Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz Yalı Çapkını dizisi Ferit'in vurulmasıyla sezon finali yapmıştı. Peki bundan sonra Yalı Çapkını dizisinde neler gerçekleşecek? Yeni sezon senaryosunda bizleri neler bekliyor? Yeni sezonda bunlara değineceğiz arkadaşlar. Öncelikle Ferit vurularak oradan o kurtaran isim Abidin olacak arkadaşlar. Ferit vurulduktan sonra. Çünkü Abidin de Ferit'in peşine Antep'e gitmiştir. İlk önce Antep'te bir hastaneye kaldırılan Ferit buradan ise ilk müdahalenin ardından havaalanına, oradan da direkt İstanbul'a götürülecek arkadaşlar. İstanbul'da bir hastaneye yatırılacak olan Ferit burada uzun bir süre tedavi görecek. Bu noktadan itibaren zaman atlaması yaşanacak. Bizler de hala ve torunun döndüğünü göreceğiz arkadaşlar. Yani Ferit'in halası ve kuzeni Londra'dan dönmüş olacak. Yaşanan bu zaman atlamasında Pelin'in öldüğünü ve Tarık ve ailesinin de diziden ayrıldıklarını anlayacağız. Yeni sezonda muhtemel olması gereken senaryo bu şekilde arkadaşlar, anladığınız üzere bütün kötü karakterlerimiz ayrıldı. Yalı Çapkını dizisinde ortalığı karıştıracak isimler hala ve oğlu olacak arkadaşlar. Gerçekten bizleri Yalı Çapkını dizisini çok özledik. Bir an önce başlasın istiyoruz. Peki Yalı Çapkını dizisi ne zaman başlayacak diye soran arkadaşlar için Eylül ayının sonlarına doğru başlayacağı düşünülüyor. Sizler de merak, bizler de merakla bekliyoruz arkadaşlar. Yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.